İki farklı uzunluktaki demir çubuk uzunluk kaybı olmadan şekil 1 ve şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. Şekil 1 ve şekil 2'de K noktasının yerden yüksekliği santimetre cinsinden tam kare bir doğal sayıdır. Buna göre AB çubuğunun boyu en az kaç santimetredir diye sorulmuş. AB çubuğunun en az kaç santimetre olarak sorulması aslında burada seçilebilecek AK ve KB uzunluklarının da en küçük olarak seçilmesi gerektiğini bize gösteriyor. Şimdi burada mavi çubuk bize 150 santimetre olarak verilmiş uzunluk olarak. Şimdi K noktalarının da yere olan uzaklıkları tam kare doğal sayılarmış. O halde 150 sayısına baktığımızda 150'den büyük en küçük tam kare sayıları yazarsak 169 ve 196 sayıları olduğunu görüyoruz. Burada şekil 1'de 150 sayısına ne eklersek 169 sayısını elde edebiliriz diye baktığımızda 169'dan 150 çıkartırsak buradan 19 olarak bulmuş oluyoruz mesafeyi. Diğer şekil 2'ye baktığımızda ise burada da 196 sayısına ulaşmaya çalışırsak 150'ye kaç eklersek 196 olur. Buradan da 46 sonucunu bulmuş oluyoruz. Şimdi burada AK uzunluğunu 19 ve KB uzunluğunu da 46 santimetre olarak bulduk. En az kaç santimetredir diyor toplam uzunluk. O halde 46 ile 19'u toplarsak eğer 65 santimetre olarak bulacağız. Doğru cevap B seçeneği olacak.